Evet arkadaşlar, derslerimize devam ediyoruz. Metotlara nesneleri parametre olarak göndermeyi göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir class oluşturalım. Önceki derslerimizde oluşturduğumuz kişi class'ını oluşturuyorum ben arkadaşlar. String ad diyelim. String soyad, integer yaş. Yapıcı metodumuzu oluşturalım arkadaşlar. 3 adet parametre alsın gene ad, string soyad, integer yaş diyelim. Bunların değerlerini atayalım arkadaşlar. Ada ad, soyad, soyad, yaş, yaş. Şimdi burası yapıcı metodumuzdu. Şöyle parantezlerimizi açıp kapatalım. Bir de mesaj verelim isterseniz arkadaşlar. Kişi yapıcı metot çalıştı diyelim. Şimdi burada bir sınıfımız var. Kişi sınıfı. Bu sınıftan iki tane sınıf oluşturalım. O sınıflar bundan kalıtım alsın. Hemen class öğrenci diyeyim arkadaşlar. Bir tane öğrenci sınıfımız olsun. Public kişi sınıfından kalıtım alsın. Aynı şekilde şuradaki yapıcı metodu oluşturalım arkadaşlar. Hemen kopyalayıp şöyle aşağıya taşıdım. Kişiyi öğrenci yapalım sadece. String ad, soyad. Tabi şurada ad değil de bunu kişi sınıfının içerisine göndereceğiz. O yüzden şu parantezleri yok edelim. Tamam. Burada kişi sınıfı değil de buna da öğrenci yapıcı metodu çalıştı diyelim. Bunu tamamen kopyalayayım. Bir de işçi sınıfı oluşturalım arkadaşlar. Yapıştırdım. Şunu işçi sınıfı public kişiden kalıtım alsın. Şurayı işçi yapalım. String ad soyad yaş, evet, parametre olarak da gitsin. Şunu da işçi yapıcı metot çalıştı. İşçi sınıfı. Öğrenci sınıfı. Kişi sınıfı. Tamam. Şimdi arkadaşlar hangi sınıftan nesne oluşturursam constructor çalışacak. Tabi eğer bir öğrenci sınıfından nesne oluşturursam önce kişi sınıfının constructor'ını çalıştırıyor. Bir onu önce bir görelim arkadaşlar. Öğrenciden O1 nesnesi oluşturdum. Parametrelerine de girelim arkadaşlar. Öğrencimizin ismi Saliha olsun. Soyadı Şahin olsun. Yaşı da 9 olsun. Şimdi F11 ile derleyelim arkadaşlar kodlarımızı. Önce kişi sınıfı yani base sınıftaki constructor çalışıyor. Daha sonra öğrenci sınıfının yapıcı metodu çalışıyor. Bunu görmenizi istedim.
Ancak bizim bu dersimizde esas anlatmak istediğim nesnelerin metotlara parametre gönderilmesi. O yüzden bir tane de metot oluşturalım. Bu metot sınıflardan bağımsız olsun. O yüzden sınıfların dışında oluşturacağım. Yazdır diye bir metot olsun arkadaşlar. Ve bu metodun parametre alsın. Parametresi de sınıftan nesne olsun. Ancak hangi sınıftan nesne olacak onu göreceğiz. Cout'la önce bilgileri yazdıralım arkadaşlar. Ad diyelim. Şurada parametreyi de şöyle yapalım. Kişi sınıfından önce bir nesne alalım arkadaşlar. Kişi sınıfındaki nesneyi, nesnenin adını yazdıralım. Hemen kopyalayayım. Zaten 3 tane değişken var. Ad, soyad, yaş. Yaş değişkeni. Tamam. Nesnemizin ikinci soyad, üçüncüsü de yaş değişkenlerini yazdırsın. Şimdi bu metodum, yani bu fonksiyonum kişi sınıfına ait bir nesneyi parametre olarak alabiliyor. Şu anki tanımladığımız durum. Bir kişi sınıfından nesne oluşturalım arkadaşlar. Kişi K1 diyeyim. Parametrelerde Mesut diyelim adına. Şahin diyelim. Yaşına 12 diyelim. Şimdi bu yazdır fonksiyonuna bir parametre göndereceğiz. Yazdır diyelim. Parametre olarak kişideki K1 nesnesini gönderelim. K1'i gönderdim. Bir F11 ile çalıştıralım. Bir ekranda ne göreceğiz? Önce onu bir görelim arkadaşlar. K1'i çalıştırdım. Önce şu constructor'lar çalışıyor. Önce bunları bir sileyim isterseniz arkadaşlar. Burada constructor mesajı vermesin. Daha sonra bunu gördük zaten. Yani sınıftan kalıtım alan bir sınıfı çalıştırdığımız zaman temel sınıf çalışıyor. Onu göstermek için çalıştırdım. Şimdi ad Mesut, soyad Şahin, yaşı 12. Bu kişi sınıfına ait bir nesneydi. Biz bu yazdır metodunun içerisine bir de O1 nesnesini gönderelim. O1'i gönderelim arkadaşlar. Tekrar O1 nesnemizde Saliha Şahin var. F11'e basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Saliha'yı da gördüm. Oysa ki ben burada ne yapmıştım? Kişi sınıfından nesne üretmiştim. Ancak öğrenci sınıfının nesnesini de yani yazdırabiliyor. Bir de şey yapalım. İşçi sınıfından i1 nesnesi oluşturalım. Bunun bilgileri de Sadık diyelim. Şahin olsun. Yaş da 37 olsun.
Şimdi gelelim buraya i1'i, yani işçi sınıfındaki nesneyi gönderiyorum. F11'e basıyorum. Gördüğünüz gibi Sadık Şahin bilgilerinde gördük. Ancak şurada arkadaşlar kişi sınıfından değil de öğrenci sınıfından bir nesne alsın bu metot. Şimdi çalıştıralım. Öğrenci sınıfındaki nesne parametre olarak işçiyi gönderdim. F11'e bastım, hata verdi. Bize diyor ki arkadaşlar bu sadece öğrenci nesnesi alır diyor. O1'i gönderelim. F11'e basıyorum. O1'i yazıyor. Yani öğrenci nesnesini yazabiliyor. Burada arkadaşlar kalıtımın önemi farkı burada belli oluyor. Kalıtım aldığımız sınıftan eğer nesne üretirsek o nesne referans olarak diğer nesnelere erişiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Ben buraya öğrenci değil de isterseniz işçi de yazayım. İşçi sınıfından da göndersem sadece işçi sınıfından nesneyi alır. Mesela buraya O1'i gönderiyorum, hata verecek gördüğünüz gibi. Ancak i1'i gönderdiğim zaman çalışıyor. Yani işçi sınıfından nesne parametresi alıyorsa sadece işçiyi çalıştırabiliyor. Öğrenci sınıfından eğer bir parametre alıyorsa sadece öğrenciyi çalıştırıyor. Ancak kişi sınıfından eğer nesne alıyorsa parametre olarak kendisini ve kendisinden kalıtım alan tüm nesneleri yazdırabiliyor. Artık kişi sınıfına dönüştürdüm. Artık her şeyi yazdırabilirim. F11'e basıyorum. Gördüğünüz gibi işçi sınıfı geldi. Diğerlerini de hemen şöyle kopyalayıp yazdırayım arkadaşlar. Önce kişinin kendisini yazdıralım. K1, kişi, işçi, öğrenci. Şimdi hepsini şöyle bir de cout endline diyerek satır başı yaptırayım. 3 nesneyi de yazdırabiliyoruz. Parametre olarak kişi sınıfından aldı. Ancak bu kişi sınıfı base sınıf olduğu için referansı diğer sınıflara erişmesine izin veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mesut, Sadık ve Saliha bilgilerini ekrana yazdırdık. Evet arkadaşlar, bu dersimizde metotlara nesneleri parametre olarak göndermeyi gördük. Ancak kalıtım alma işleminde aradaki farkı görmeniz için bir base sınıftan nesne parametresi oluşturduk. Bir de diğer bu base sınıftan kalıtım alan diğer sınıflardan nesne oluşturarak aradaki farkı göstermeye çalıştım arkadaşlar. Bu dersi burada bitiriyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.